İnsan Hakları Komisyonu olarak sevgili vekilimizle birlikte hasta mahpuslar konusuna değineceğiz. Özelde de hasta mahpus Abdulkadir Kuday'ın durumunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Abdulkadir Kuday halen Metris R tipi kapalı ceza infaz kurumunda hükümlü olarak tutuluyor. Kendisi %98 engelli ve şu anda sağlık durumu giderek ağırlaşmış durumda. Abdulkadir Kuday infaz rejiminin insani olmayan, temel insan haklarına aykırı, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin gerek İngiltere gerek Türkiye kararlarında belirttiği umut hakkına aykırı bir şekilde hapishanede tutulmaya devam ediyor. Ağırlaştırılmış müebbet hapis hükümlüsü olduğu için İnfaz Kanunu'nun 25. maddesi gerekçe gösterilerek infazına ara verilemeyeceği belirtiliyor ve bu durum aslında Türkiye'deki yüzlerce ağır hasta, binlerce hasta mahpusu etkileyen bir durum. Sevgili basın emekçileri, bakın Türkiye'de şu anda sayısı açıklanmamakla birlikte tahminimize göre 4000 civarında, belki daha fazla olabilir, ağırlaştırılmış müebbet hapis hükümlüsü var ve bunlardan birçoğu ağır hasta durumda. İnfaz Kanunu'nun 25. maddesi infaza hiçbir şekilde ara verilemeyeceğini düzenliyor. Oysa İnfaz Kanunu'nun 16. maddesi yaşamını tek başına hapishanede idame ettiremeyen hasta mahpusların iyileşinceye kadar tahliye edilmelerini düzenliyor. Ayrıca yine anayasamıza göre de Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu kısıtlamalar olmaksızın, bakın çok açık ve net bir şekilde hastalık, kocama ve yaşlılık nedeniyle mahpusları özel olarak affetme yetkisi söz konusu. Cumhurbaşkanlığı bu yetkisini kullanmak için yanılmıyorsam 2022 yılında genelgesini yeniledi. Artık mahpusun isteğine dahi gerek kalmadan Cumhurbaşkanı ağır hasta mahpusları hastalık nedeniyle kalan cezalarını affedebiliyor ve bununla ilgili bir anayasal engel yok. Ama Abdulkadir Kuday özelinde İnfaz Kanunu'nun 25. maddesi gerekçe gösterilerek Cumhurbaşkanı'nın af talebi reddedilmiş. Şimdi burada bir anayasaya aykırılık söz konusu. Anayasa böyle bir kısıtlama öngörmüyor. Sevgili basın emekçileri, Türkiye'de özellikle İnsan Hakları Derneği verilerine göre halen durumu ağır olan, bir an önce tahliye edilmesi gereken 600'ün üzerinde ağır hasta mahpus var. Hasta mahpus sayısı hiçbir zaman 1500'ün altında değildi ama inanıyoruz ki bu daha yüksek bir sayıdır ve bu sorun bir türlü çözülememiştir. Bir insan hakları savunucusu olarak hasta mahpuslara 2007 yılında mektup göndermeye başladığımızda sayıları sadece 18 kişiydi.
Bakın arada geçen bunca zaman, yani aşağı yukarı 17 yıl bir süre geçti. Hasta mahpusların sayısı sürekli arttı. Yaşamını yitiren hasta mahpus sayısı hiçbir zaman eksilmedi. Tabii bu arada tahliye edilen çok sayıda da insan oldu. Ama bu infaz rejimi bu haliyle kaldığı sürece hasta mahpusların sorununun çözülmeyeceğini belirtmek gerekiyor. Dolayısıyla partimizin, grup başkan vekillerimizin özellikle infaz kanununun değiştirilmesine dair verdikleri teklifleri tekrar tekrar hatırlatıyoruz siyasi iktidara. Hükümete, Adalet Bakanlığı'na buradan hatırlatıyoruz. Bakın bu insani olmayan kararlarınızdan lütfen vazgeçin. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Gurban ve diğerleri Türkiye kararlarında Türkiye'nin umut hakkını ihlal ettiği açık bir şekilde vurgulanmış durumda ve özellikle de bu grup içerisinde Sayın Öcalan'la ilgili 2014'te verilen karar da var. Bu ay Eylül ayında Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi bu konuda Türkiye'nin durumunu bir kere daha gözden geçirecek. Gurban ve diğerleri dava grubunda Türkiye'nin umut hakkını tanımasını bir kez daha talep edecek. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına uygun olarak Avrupa Konseyi Türkiye'ye diyor ki infaz kanununu değiştir, 25. maddeyi değiştir. Ölünceye kadar infaz Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırıdır. Bu işkence ve kötü muamele kapsamında değerlendirilen bir işkence yöntemidir. Bunu kaldır. Tekrar tekrar bu hatırlatmaları yapmaktadır ve biz bir kez daha şu anda durumu çok ağır olan Abdulkadir Kuday'ın bir an önce tahliye edilmesini, soruna öncelikle insani yaklaşılmasını, Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bu konudaki anayasal yetkisini ayrımsız bir şekilde kullanmaya davet ediyoruz ve Kutay'ı bir an önce tahliye ederek sağlığına kavuşması noktasında özgür olmasını talep ediyoruz. Ben şimdi sözü Onur Vekilimize bırakıyorum.
Değerli basın emekçileri, saygıdeğer haklarımız, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öztürk hocamızın bıraktığı yerden devam etmek istiyorum. 29 Ağustos günü ben de Sayın Abdulkadir Kuday'ı Metris R tipi cezaevinde ziyaret ettim. Kendisi şu an tekerlekli sandalyeyi kullanamıyor ve artık tamamen sedyeye bağımlı durumda. Vücudunda yer yer morarmalar belirmiş ve durumu çok kötü. 40 kilonun altına düştüğünü de buradan tekraren belirtmek istiyorum.
Abdulkadir Kuday hastaneden tekrar hapishaneye geri getirildiğinde gerekçe olarak tedaviyi reddettiği gösterilmişti. Ancak bu gerekçenin tamamen yalan olduğunu biz Kuday'la yaptığımız görüşme neticesinde öğrenmiş bulunduk. Kuday'ın tedaviyi reddetmediği, insanlık dışı muameleleri reddettiği ortadayken bakanlık ve diğer yetkililerin bu konu hakkında herhangi bir girişiminin olmamasını da biz buradan tekraren lanetliyoruz. Çünkü bu bir insan haklarına aykırı, insanlık onuruna aykırı bir davranış biçiminin meşruiyet kazanmasıdır. Sayın Kuday, Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi'ne kaldırıldığında durumu çok kötü ve ani bir kalp rahatsızlığı nedeniyle oraya gönderilmiş, baygın bir halde götürülmüştür. Hastanede yapılan muamelelere gelince kendisine refakatçi dahi verilmeyen Kuday, buradaki insanlık dışı muameleleri reddettiğini defaten oradaki görevlilere ve kolluk güçlerine söylemesine rağmen bu uygulamalar derinleştirilmiştir. Şöyle ki kendisine hastanede oksijen dışında herhangi bir ilaç, tedaviye uygun bir ilaç ya da tedaviye ilişkin herhangi bir başka davranış söz konusu olmamıştır. Kendisi oksijeni hapishanede de aldığını dile getirerek buradaki tedavinin zorlaştığını ve kendisine insanlık dışı muamele edildiğini aktarmıştır. Oradaki görevliler kendisine yemek verdiğinde dahi yemeği yüzüne fırlatırcasına attıklarını ve yiyorsan ye, yemiyorsan da yeme tarzında bir yaklaşımda olduklarını bizlere bildirdi. Kendisi hastane koşullarının iyileştirilmesi durumunda ve tedavi olanaklarının ortaya çıkması durumunda tedaviye hazır olduğunu da beyan etti. Ancak bizim gözlemlediğimiz kadarıyla ve hapishane yönetimindeki arkadaşlardan da aldığımız bilgiye göre, yanında kalan refakatçi arkadaşlardan da aldığımız bilgiye göre hastanenin ve hapishanenin arasında acaba hasta mahpuslar nerede ölsün şeklinde bir yaklaşımın söz konusu olduğunu ve bu insanlık dışı yaklaşımın hukuk devleti diye kendisini adlandıran bir devlete ya da devlet aklına yakışmadığını bir kez daha buradan belirtmek istiyoruz. Sayın Kuday'ın cenazesinin hastaneden ya da hapishaneden çıkması durumunda buna neden olanların da tarih önünde hesap vereceğini bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Cezaevleri ölüm evleri değildir. Hele hele cezaevleri bazı suçların daha da derinleşmesi, hastalık hallerinin daha da derinleşmesine olanak sağlayacak bu ölüm kampları hiç hiç değildir. Ama maalesef ki Türkiye'de uzun zamandır cezaevleri ölüm evlerine dönüşmüş durumda. Sadece 2014 Ocak-Haziran ayları içerisinde 21 hasta mahpus cezaevlerinde yaşamını yitirmiştir. Bu sayı bile başlı başına Türkiye'deki cezaevleri ihlallerini göz önünde bulundurmamızı gerektirmektedir.
Öztürk Hocam da belirtti, 600'den fazla hasta tutsağın bulunduğu cezaevlerinde derhal bir infaz düzenlemesine gidilmesi gerektiği, hasta mahpusların tedaviye erişim haklarının sağlanması gerektiği hepimizin malumu. Ancak tekraren belirtmekte fayda var. Abdulkadir Kuday tedaviyi reddettiği gerekçesiyle şu an hapishanede değil. Tedavi insanlık dışı muameleyi tedavi olmamasını reddettiği için Çam ve Sakura Hastanesi'nden hapishaneye geri götürülmüş durumda. Hapishanede de bir tek oksijenle kendisine tedavi yöntemi, revirde oksijen verilerek kendisi ayakta durmaya çalışmakta. Ancak şunu belirtelim. Refakat, kendi yaşamını tek başına idare ettirmeyen birine refakatçinin verilmemesi, arkadaşlarından ya da ailesinden birilerinin orada bulundurulmaması zaten başlı başına bir işkence yöntemi olarak kabul edilmelidir. Abdulkadir Kuday'ın talebi tedaviye uygun koşulların sağlanması, insanlık onuruna yaraşır bir müdahale edilmesi, insanlık onurunu perdeleyecek, gölgeleyecek şekilde davranışların reddedilmesi, hastane koşullarının, hijyen koşullarının sağlanması ve yanına arkadaşlarından veya ailesinden bir refakatçinin bulunması durumunda tedaviyi kabul edeceği ve tedavi olma isteğini bizlere aktarmıştır. Yine dün itibariyle avukat arkadaşlarımız kendisini cezaevinde ziyaret etmiştir. Avukat arkadaşlarımızın aktarımlarına göre de artık durumu çok kötü bir vaziyete gelmiştir ve yaşamını idame ettirme konusunda zaten tek başına böyle bir şey idame ettirmediği adli tıp raporuyla da ortadayken tahliyesinin engellenmesi ya da Cumhurbaşkanı'nın af kapsamına almaması, af taleplerinin reddedilmesi tamamen Abdulkadir Kuday'ın cezaevinde ölümle baş başa bırakılması anlamını taşımaktadır. Sorumluları derhal göreve davet ediyoruz. Eğer cezaevinde ya da hapishanede olası bir kötü durumun ortaya çıkması, daha ağır bir sonucun ortaya çıkması söz konusu olursa bundan da kendilerinin sorumlu olduğunu hatırlatmak istiyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet, biz bir an önce Abdulkadir Kuday'ın özgürlüğüne kavuşarak sağlığını geri kazanmasını diliyoruz sevgili arkadaşlar. Sorularınız yoksa açıklamamız bu kadardır. Peki, teşekkürler.
Teşekkürler.